İlk çağrımız Sayın Cumhurbaşkanına. Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seçilmiş 3 milletvekili İsrail askerleri tarafından uluslararası sularda alıkonuldu. Bu durum karşısında milletvekillerimiz, aktivistlerimiz herhangi bir İsrail hapishanesine girmeden, herhangi bir başka muameleye maruz kalmadan, hatta gözaltına bile alınmadan Türkiye'ye getirilmesini temin edin. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibar meselesidir. Ayrıca derhal Milli Güvenlik Kurulu'nu ve tüm güvenlik bürokrasisini artık hayata geçirin. İsrail için ticari, hukuki, siyasi, askeri tüm caydırıcı tedbirleri kamuoyuna bir an evvel paylaşın. İlk iş olarak İncirlik ve Kürecik üssünü kapatın, kapatın ki İsrail'in gözleri kör olsun. Petrol vanalarını kapatın, İsrail Gazze'yi bombalamak üzere uçak havalandıramasın. Bütün limanları kapatın, İsrail'in can damarı kesilsin. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Sumud filosunun, özgürlük filosunun hukuki akıbeti Mavi Marmara'daki gibi olmasın. Bu vicdan girişimi hiçbir maddi bedele, hiçbir anlaşmaya kurban edilemez. Bu ve bundan sonraki filoların akıbeti belli. Ablukayı kırmak, Gazze sahilinde bekleyen o çocuklarla buluşabilmektir.